Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
A B D'nin son maçlarına baktığımızda genellikle üstün bir performans gösterdiğini görebiliyoruz. Bolivya'ya oranla daha fazla gol atma kapasitesine sahip olan Amerika Birleşik Devletleri, aynı zamanda defans konusunda da daha başarılı. Bolivya'nın son maçlarına bakıldığında ise genellikle skor üretmekte zorlandığı ve birçok maçta gol yediği görülüyor. A B D'nin ofansif gücü ve Bolivya'nın savunma zaafları göz önünde bulundurulduğunda gol yönünden zengin bir maç bekliyor olabiliriz. Bunun yanı sıra, A B D'nin maçı kazanma olasılığı Bolivya'ya nazaran daha yüksek görünüyor. Tahmin M S bir Win, iki nokta beş üst oran bir nokta kırk altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.